Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abiler şimdi Zülküf baba şöyle yakınlaştır. Bir bak şuna. Abi şöyle dört tane erkek. Bunların dördü de erkek. Bunun biri dişi çıkabilir herhalde Zülküf. Sen de tam emin değilsin ama şu dişi çıkabilir diye umut ediyoruz.
Evet.
Ama biz dördünü de erkek diye.
Ama erkek.
Evet abi, şimdi ben şöyle yapayım. Kamerayı şöyle bir göstereyim abi kuşlarımız. Bu dört erkeğimiz de çıkacak. Zülküf kardeşimizden alıyoruz abi bunları da.
Selamünaleyküm.
Şimdi Zülküf
Valla kardeş biliyorsun yani ben bir 20 gün cezaevine girdim. Biraz işten güçten de oldum. Yoksa bu kuşları çıkarmam elimden kolay kolay.
olduk. Evet.
Yani hem biraz da maddi durumum da cezaevine girdiğimden dolayı kötü. Bir de sana şeyim olsun.
Allah razı olsun.
Güle güle satarsın inşallah.
Abi kuşlar evet
Yani yoksa biliyorum vermem bile yani bu kuşları çıkarmam ama cezaevine girdik. Bir 20 gün cezaevine girdik. İşten güçten olduk.
olduk.
Bizi çıkarttılar bizi.
Evet abi. Evet.
O yüzden biraz sıkıştık.
Bunları da sırf erkek fazlalığından dolayı Allah razı olsun.
Sana da güzellik olsun. Erkeğimiz de çok fazlaydı.
Şöyle döndür abi beni.
O yüzden bir sattık.
Evet abi şimdi Allah'ın bildiğini kuldan bahsetmeyelim. Zülküf kardeşimizin çok eski bir olayından dolayı Zülküf kardeşimizi iş yerinden alıyorlar, doğru mu?
Aynen öyle.
Bir götürdüler, bir 21 gün mü kaldı?
<laughs> 21 gün yattık.
21 gün kaldı abi, kardeşimizi de işten çıkarmışlar. Bunlar da kardeşimizin alan iyi beyaz alır, iyi kuş alır. Bunlar böyle bir ihtiyaçtan verilecek, açık ve net konuşalım. İkincisi alanda güzel beyazlar alır.
O kirli de güzel.
Hayır yani güzel beyazlar alır. Güzel kuşlar alır abi. Bunlara bir bakın abi.
Maşallah.
Biraz da dişi yok. Aslında biz bir iki de dişi istedik de erkek çok fazlaydı.
Erkek çok fazlaydı.
Bu kuşlara da burada emanet bakıldı, doğru mu?
Aynen öyle.
Buradaki kardeşlerimiz
Arkadaşlara 20 gün dedik, rica ettik, baktılar.
baktılar. Evet öyle oldu.
Sağ olsunlar.
Bunların bir tanesi de şurada uçurup oynattığın kanat bekleyen kuştu. Bu baş birde. Ha, uçurup oynatmak isteyen abim varsa kuş normalde oyunlu yarım tüy bekliyor da.
Aynen öyle, tüyü de yani görüyorsun zaten.
Evet bu dört tane erkeğimiz de Zülküf kardeşimizden çıkacak abi. Şunları ben bir ayırayım şöyle. Hazır kapatma Zülküf de şu öbür kuşlarımızı da gösterelim.
Tamam abi.
Şimdi bir çift de bozkirli. Abi isim vermeden onu satacağız bunları.
Bu bozkirlileri de isim kullanmadan satacağız abi. Yakınlaştır abi şu kuşları şöyle. Ha, yakınlaştır. Abi kuşlar eke. Normalde baş bir, baş iki de bu kuşlar 10 günde bir uçuyor. Normalde bulutta geziyorlar. Patlamaya başladılar. Baş bir, baş iki kanatları var. Ben size söyleyebileceğim tek şey çok orijinal bozkirli alırsınız. Bu kuşlar hakikaten şu şekilde gönderirim. Kanatlarını kesin, kurutun, kuşları uçurun, altından uçurun. Tatmin etmezse kuşları bana gönderin. Ben böyle kuş satmıyorum biliyorsunuz abi. Bu bozkirler hakikaten mesafe, ses, soluk, atım falan bunlar 10 numara mürekkepli bozkirler abi. Bu bozkirlerimizi de çıkartacağız. Şimdi bunu biz bir kardeşimizden aldık dün. Kendi kuşu değil abi. Kendi kuşu değil. Bu kuş bir 10 gün önce falan kendisi gelmiş abi. Bu kuş şu an 3-4 takla civarında oynuyor. Hazır kanat sallayan ama sonu görülmemiş bir hayvan abi. Hani uçurun şunu yapar bunu yapar diyemeyeceğim. Kuş tekte, şöyle kaldırayım bakın. Kuş tekte abi. Kuş tekte. Hani kendi kuşu değil, 3-5 gün kuşların yanında kalmış. Kuş kendi kendini teke almış. 3-4-5 takla arası oynuyor. Ne yapar ne eder bilemiyorum. Ama her şeyiyle tamam. Zaten ayağını yerden kestiği zaman kuş direkt uçuyor abi. Bütün kanatları falan da tamam. Kilosu milosu da yerinde. Hani içeride takla atmıyor. Niye atmıyor içeride takla? Ben uçuracağım diyor yani. Ha, tavandan aşağıda inmiyor işte öyle. Uçan kuş abi. Hazır uçan kuş abi. Elimde uçacak kuşum yok diyen abim kardeşim bu kuşu uçuracak abi. Ama biliyorsunuz hani uçurun şunu yapar bunu yapar yok. Kuş teke binmiş. Yeni yeni yokluyor. Volkan dedi götür kendi kuşumuzu mu uçuracağız bunu mu uçuracağız dedi. Bunu bize verdi abi. Abi şöyle 4 tane beyaz perçemimiz var. Bu kuşların bunlar da tüy bekliyor. Taklayı maklayı dönmüş, kafayı mafayı kaldırmış kuşlar abi. Bir tanesi teke almak üzere. Böyle de 4 tane, şöyle yakınlaştır abi beyaz perçemleri. Böyle de 4 tane beyaz perçemimiz var abi. Dur o ikisini de atayım. Hazır çıkarmışken. Şunları da atayım abi. Şu en ufakları. Bu daha hiç uçmamış.
Bunu siz uçuracağınız abi. Şöyle de aynı kan 4 tane beyaz perçem abi. Akşam bu kuşları da çıkartacağız. Bir şu taklayı dönmemiş. Onun dışında hepsi taklayı dönmüş. Bir tanesi de teki almak üzere kendine ama kuşlar tüyde abi. Kuşlar tüyden sonra elleri ayakları falan da çok güzel olur bu kuşların. Akşam bu kuşları da çıkartacağız. Akşam bu kuşları da çıkartacağız. İsrafil abinin kuşları da akşamleyin geliyor abi. Onların tanıtımını da zaten yaptık. Evet, akşam yine çok güzel kuşlarla çok güzel bir mezat yapacağız. Bakalım hayırlısı diyeceğiz abi. Ama sınıf kuşlar var. Ben size öyle söyleyeyim. O beyazlar, o ak kuyruklar, akşam gelecek İsrafil abinin kuşlar, bu beyazlar falan, bunlar hakikaten gönderdiğim zaman sizin gönül rahatlığıyla besleyebileceğiniz hayvanlar. Abi akşamleyin saat 9'da görüşmek üzere. Hoşçakalın abi.